Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kırmızı takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kral öldü. Yaşasın yeni kurt vuruşu. Büyük kurt. Kral öldü. Kırmızı takım önde.
Yaşasın
Yeni kazanıyor. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
vuruşu.
İkili combo. Kırmızı takım önde.
Savaş kurdu.
Kurt kazanıyor.
Vuruşu.
Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kral öldü.
Kurt vuruşu.
Yaşasın yeni kral. Sinsi atak. Üçlü combo. Süper kurt. Kral, kral.
Benim.
Karşılaşma başlıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kırmızı takım önde.
Büyük kazanıyor.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kral öldü.
Kral, kral benim.
Yaşasın yeni kral. Bütün düşmanları yok edin. Bütün düşmanları yok edin. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Bütün düşmanları yok. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kral, kral.
Benim.
Rakiplere ölüm.
Kırmızı takım önde. Kurt kazanıyor. Büyük kurt. Kral, kral kurt vuruşu. İkili karşılaşma başlıyor.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo. Kırmızı takım önde.
Savaş kurdu.
Kazanıyor. Kral öldü. Yaşasın yeni kral benim. Bütün düşmanları yok edin. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kral, kral kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Üçlü combo. Kırmızı takım süper önde. Kurt kazanıyor. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kral, kral. Bütün düşmanları yok edin. Bütün düşmanları yok edin. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kral, kral benim. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kırmızı takım önde.
Büyük.
Kurt kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo.
Görev Savaş kurdu.
Tamamlanamadı. Kaybettik.